Telefonun elinde tutuyor. Belki gece yarısı bu videoyu izliyorsun. Belki herkes uyumuş. Sen sabaha karşı kendi düşüncelerinle baş başa kalmışsın. Ve belki hayatında üst üste gelen şeyler seni sıkıştırdı. Borçlar kapıya dayandı. Eşinle aran iyi değil. İşlerin yolunda gitmiyor. Heves ettiğin o şeye sahip olamadın. Ve sonra benim değerim ne? Ben kimim? Bu dünyanın ortasında ne yapıyorum? Diye sorduğun bir gündesin. Sana vereceğim cevap belki ilk başta hoşuna gitmeyecek. Ama bu videonun sonunda bir şey değişecek. İçindeki yük azalacak. Çünkü sana gerçeğin kendisini anlatacağım. Evren ölçüsünde önemsizsin. Ama bu kötü bir şey değil, biliyor musun? Bu seni özgürleştiren şey. İnsan beyninin bir sınırı var. Büyüklüğü algılamak için tasarlanmadık. Şimdi çok kesin birkaç bilgi vereceğim. Bunlar teorik, tartışmalı veya spekülatif şeyler değil. Bilim dünyasında kabul edilen, ölçülen, sabitleştirilmiş gerçeklerdir. Gözlemlenebilir evren çapı doksan üç milyar ışık yılı. Bu sayı tartışmasızdır. NASA gibi tüm kozmoloji toplulukları bunun üzerinde hemfikirdir. Işık hızı iki yüz doksan dokuz bin yedi yüz doksan iki kilometre saniye. Yuvarlama yok. Bu fiziksel sabittir. Evrenin yaşı neredeyse on üç nokta sekiz milyar yıl. Bu da tartışmasızdır. Kozmik mikrodalga arka fon radyasyonu ölçümleriyle doğrulanmıştır. Ve biz bu üç gerçeğin ortasında bir gezegende, eğer ki şanslıysak altmış veya yetmiş yıl arası yaşıyoruz. Düşünsene, doksan üç milyar ışık yılı ve bunun yanında yalnızca yetmiş insan yılı. Bu ölçek farkı zaten insanı susturmaya yetiyor. Dünyanın boyutu on iki bin yedi yüz kırk iki kilometre. Güneşinki bir milyon üç yüz doksan bir bin kilometre. Güneş dünyadan tam yüz dokuz kat büyük. Ama daha önemlisi Güneş sistemi Samanyolu'nun sadece yüz milyarda biri. Samanyolu'nda dört yüz milyar yıldız ve milyarlarca gezegen. Onun içinde ise yalnızca bir tanecik dünya. Onun üzerinde bir tanecik şehir ve o şehrin içinde yalnızca bir tanecik mahalle. O mahallenin içinde bir ev ve evin içinde ise sen. Böyle düşününce ne kadar küçük olduğunun farkına varıyor musun? Ve sen ne kadar küçüksen aslında sorun ettiğin birçok şey de o kadar küçük. Samanyolu galaksisi sadece bir galaksi. Evrende galaksi sayısı tahmini iki trilyon. Bu veri Hubble Uzay Teleskobu ile doğrulandı. James Webb bu sayının daha da yüksek olduğunu gösteriyor. Peki iki trilyon galaksi ne demek?
iki trilyon adet yıldız sistemi, iki trilyon adet güneş benzeri yıldız, iki trilyon adet gezegen sistemi, iki trilyon adet potansiyel yaşam ortamı. Şimdi bir daha sor. Sen kimsin? Evrenin neresindesin? Neden önemsiz olduğunu kabul etmek seni özgürleştirir? İşte tam burada felsefe başlıyor. Evren seni önemsemiyor. Bu bir gerçek. Evrenin seni umursamaması seni yargılamadığı anlamına geliyor. Seni yanlış bulmuyor. Senin hatalarını kaydetmiyor. Senin kim olduğunu bile bilmiyor. Bu ne demek biliyor musun? Bütün ağırlık, bütün yük, bütün baskı tamamen kendi kafanda. Ne yaşarsan yaşa, dünya dönmeye devam ediyor. Evren seni umursamıyorsa kimse sana hayatı nasıl yaşayacağını dikte edemez. Bilimde ölüm nettir. Organik aktivitenin sona ermesidir. Evren açısından ise ölüm hiçbir şey ifade etmez. Dünyada milyonlarca insan ölüyor. Ve şu anda bu videoyu izlerken bile binlerce insan ölüyor olabilir. Bir yıldız her saniyede ölüyor. Bir galaksi çarpışıyor. Kara delikler büyüyor. Atomlar birleşiyor veya ayrılıyor. Senin ölümün evren için bir toz zerresinin bir toz zerresine çarpması kadar küçük. Ama insan olarak ölüm bizi neden sarsıyor? Çünkü beynimizin kendi bilinci dışında hiçbir şeyi yok. Kendini merkez sanıyorsun. Kendi hayatının başrolündesin. Ancak şunun farkında değilsin. Herkes kendi hayatının başrolünde. İstediğin kadar güzel, yakışıklı, bilgili veya yetenekli ol. Hiç kimse seni kendini önemsediğin kadar önemsemez. Doğduğun an ile öldüğün an arasında kalan süre sonsuzluk içinde göz kırpmak bile değil. Hayatında üzüldüğün şeylerin evrendeki karşılığı koskocaman bir sıfır. Bir tartışma yaşadın. Biraz kalbin kırıldı. Bir iş başvurun reddedildi. Sevgilin gitti. Biri sana kötü bir şey söyledi. Evrenin umurunda mı? Hayır. Dünyanın umurunda mı? Hayır. Peki bu kötülük neden var? Çünkü insanı ciddiye alıyoruz. Kendimizi ciddiye alıyoruz. Ama asıl soru şu. Evren seni ciddiye almıyorsa sen neden kendini bu kadar ciddiye alıyorsun? Evet, evrensel ölçekte önemsizsin. Bunu artık kabul ediyorsun. Peki kişisel ölçek? Bir anne için önemlisin. Bir sevgili için önemlisin. Bir kardeş için önemlisin. Bir dost için önemlisin. Ve bazen kendin için de önemlisin. Aslında sadece kendin için önemlisin. Az önce de söylediğim gibi kendine verdiğin önemi sana sen dışında hiç kimse veremez. Başına düşünebileceğin en kötü olay dahi gelse hayatta çok istediğin şeye gene aynı uzaklıkta olursun. Ölümcül bir hastalığa yakalandığında dahi yine tek başınasın ve yine kimse sana dünyayı ayaklarının altına sermeyecek. Yalnızca sen kendin yıpranmış olacaksın. Bu hususta sana göre belki iki çeşit dünya var. Evren ve insan. Evren seni umursamazken insanın seni önemsediğini düşünürsün. İnsan seni önemsemez. Sen ancak ve ancak kendini önemseyebilirsin.
İşte hayat bu iki dünya arasında sıkışmış bir denge aslında. Milyarlarca galaksinin arasında küçük bir gezegende sadece bir kez yaşıyorsun. Bu hayatı nasıl yaşayacağın tamamen sana kalmış. Evren seni önemsemiyorsa kimse sana şunu diyemez: Bu yanlış, böyle davranmamalısın, böyle düşünmeye hakkın yok, bu hayatta böyle olacaksın, bunu yapacaksın, şunu yapacaksın. Hayır, bu hayatta kimse sana yön veremez. Çünkü hiçbirinin kozmos ölçeğinde bir değeri yok veya onların düşüncelerinin senin nazarında bir değeri yok ve olmamalı. Şimdi çok dikkat et. Burası video boyunca en önemli cümle. Özgür olduğun için değerlisin. Değerli olduğun için bir iz bırakabilirsin. Hayat kısa, geçici, önemsiz, küçük. Ama işte tam da bu yüzden özgün. Bu altmış yıllık küçük yolculukta bıraktığın tek iz yaşama biçimi. Bu videoyu kapattıktan sonra belki hiçbir şey değişmeyecek. Veya belki de kendini daha hafif, daha özgür, daha güçlü ve sakin hissedeceksin. Ya da tam tersi. Ben nasıl değersiz? İnsanlar beni nasıl önemsemez? Nasıl yalnızca altmış yetmiş yıl yaşayıp yok olacak bir canlı kadar basitim? Bu düşüncelerin hepsinin kafanda belirmesi çok doğal ve normal. Evrende önemsiz olabilirsin ama kendi hayatında her şey sensin. Sen uzun süredir var olan dünya üzerinde yalnızca bir dönem var olmuş birisin. Ve aynı şekilde geçmişteki ve gelecekteki dönemlerde ise var olamayacak birisin. Yaptığın veya yapacağın şeylerin anlamı olmaması seni boş vermişlikten daha çok motive etmesi gerekiyor. İnsanın en büyük belası çevresindeki insanlar tarafından uğradığı baskıdır. Evren üzerinde bir değerin olmayabilir. Ancak biz küçük varlıklar olarak kendimiz için çok anlam ifade ediyoruz. Anlam kendimiz miyiz yoksa bize bahşedilen bu hayat mı bilmiyoruz. Ne olursa olsun dünya üzerinde yalnızca bir kere var oluyoruz. Bu yüzden bu anlamsızlık içinde insanların sana gösterdikleri yola değil, kendi seçtiğin yola yönel. Bu yol koskoca evren içinde yaşayan bir toz tanesi büyüklüğündeki bir canlının kendine katabileceği en büyük anlamdır. Burada kozmik nihilizm değil, kozmik perspektiften bahsediyoruz. Hiç değiliz. Ama emin olun çok da bir şey değiliz. Sadece sen değil, kendinden büyük gördüğün hiç kimse senden daha anlamlı ve değerli değil. Ve sen de kendini hiç kimseden büyük görme. Çünkü kendini büyük gördüğün kişiden emin ol daha değerli değilsin.